Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en popüler yumurtacı tavuk ırklarından biri olan Lohmann Brown hakkında tüm detayları vereceğim. Yüksek yumurta verimi, dayanıklılığı ve bakımı kolay yapısıyla Lohmann Brown hem ticari hem de hobi amaçlı yetiştiricilikte en çok tercih edilen tavuklardan biri. Lohmann Brown, Almanya merkezli Lohmann Tierzucht firması tarafından geliştirilmiş bir hibrit yumurtacı tavuktur. Yüksek verim, kaliteli yumurta ve uzun yumurtlama süresi hedeflenerek özel hatların melezlenmesiyle elde edilmiştir. Tüy rengi genelde açık kahverengi. Pas tonları, boyun tüyleri daha açık veya krem renkli olabilir. Bacaklar sarı, tarak tek ve kırmızı. Dişi ağırlığı 1,9 2,1 kilogram. Erkek ağırlığı 2,3 2,6 kilogram. Görünüş olarak Ataks'a benzese de genetik olarak tamamen farklıdır ve daha çok yumurta verimi için optimize edilmiştir. Yıllık yumurta sayısı 300-320 adet. Yumurta rengi koyu kahverengi, ortalama yumurta ağırlığı 63-65 gram. Yumurtlamaya başlama 18 ile 20 hafta. Lohmann Brown, dünyanın en verimli yumurtacı hibritlerinden biri olarak kabul edilir. İyi bakım ve besleme ile verimi 2 yıl boyunca yüksek seyreder. Bu tavuklar yüksek performanslı oldukları için kaliteli yem ister. %17-18 protein ve yeterli kalsiyum takviyesi ile yumurta kabuğu kalitesi korunur. İklime uyumları yüksektir. Hem serbest dolaşım hem de kafes sisteminde yetiştirilebilirler. Avantajları: Çok yüksek yumurta verimi. Kaliteli ve iri yumurta, uzun süreli verim. Dezavantajları: Yerli hibritlere göre yem tüketimi biraz daha fazla. İklim değişimlerine Ataks kadar dayanıklı olmayabilir. İşte Lohmann Brown tavuğun özellikleri böyle. Eğer yüksek verimli, ticari ölçekte yumurta üretmek istiyorsanız bu hibrit gerçekten doğru tercih olabilir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.